Bir kere daha tanıtalım.
Şermin HANEDAR.
E, neler yapar?
Çok şey yapar.
İşte.
Kısaca biz ama bu geceye yoğunlaştık. Zeynep'imizin e, özel destek gecemiz.
Ve aslında destek gecesinde demeyelim, Zeynep e, bir Karadeniz e, sanatçıları, ulusal sanatçılar dahil olmak üzere bir Yıldızlar e, Gecesi yaptı.
Evet. Geç. Evet.
Evet. E, Yıldızlar Gecesi'nin de mimarlarından bir tanesi Tuncay Çapoğlu, bir tanesi Şermin HANEDAR.
Tabii ki burada Zeynep'i es geçmemek için Hülya Polat'ı hiç es geçmemek lazım.
Yani.
Gerçekten çok emek verildi. Çok güzel bir gece olacağını düşünüyorum.
Efendim sevgili Şermin'e diyorum ki, Şermin'e diyorum ki ekrana doğru dön, böyle yapıyor.
Hepimiz hastayız.
Güzelliği, güzelliğimi kimse görmesin.
Ben ek...
Eğer dua okuyacağımda, nazar duası okuyacağımda söz verirsen şöyle çevireceğim. Şermin'e, e, sen gerçekten vefalı bir dostsun. E, az önce Emre geldiğinde Emre ile konuşurken dedi ya, erkek gibi kadın. Hatta sevgili Gamze'yi az sonra alacağım.
Sağ olsun.
Gamze dedi ki zaten dedi öyle değildi. Yakında biz cuma namazına başlayacağız dedi. Çok da güzel bir espri yapmıştı. Ee, hiç kırıldıkların oldu mu?
Tabii ki insanız yani. Tabii ki kırılıyoruz. Kendi çocuğumuzla, annemize, babamıza kırılıyoruz. Biz tabii ki dostlarımızla bir kırılmazsak zaten olmaz. Her şey e, çok iyi gitmez yani bu hayatta. O yüzden inişli çıkışlı ama çok güzel dostluklarımız var.
İşte o güzel, o güzel. E, çünkü dedi ya Hülya Polat, e, Zeynep Birinci e, ve hatta e, bilmiyorum yanlışım var mı ama bizim Nuray da dahil sizin ekibe galiba.
Evet. Evet, çok var öyle. Evet, ekibimizde.
Yani birçok kişi şimdi e, birilerini söylersek, ötekini ayırırsak gönül koyacaklar.
Ay evet. Evet.
Ama şu an bugün burada sevgili e, kardeşim Zeynep Birinci ve Hülya Hanım'la da olacağımız için mesela Cengiz abi var, başka kimler var? Bugün ne olacak burada? Onu sanatçılarımızı hatırlıyor musun?
Bugün çok güzel, e, tabii ki Cengiz Kurtoğlu, İsmail Türüt, Onay Şahin, Hızır Dinçer, Recep'im, Hülya Polat. E, ondan sonra başka unuttum.
Gizem gelecek mi?
Yok, onun bir işi çıktı.
Tamam, tamam. Onu, oraya ben keseceğim, oraları keseceğim ben.
O yüzden gelemiyor. Hı hı.
Ee, ya o zaman şimdi bakın Zeynep Birinci zaten gecenin baş mimarı.
Zeynep Birinci. Baş, evet baş mimarımız.
Baş mimarı. Ee, peki az önce sana dedim ki bir gün dedim sevgili Zeynep Birinci'nin oraya baskın yapalım. Ee, ona güzel bir anne keki yaptıralım.
Anne keki yaptıracağız ona. Ben bayılıyorum onun anne kekine.
Ben
Zaten Zeynep mutfağa sokun. Daha gerisini düşünmeyin.
ay ne güzel.
Evet.
Ama Zeynep diyor zaten halimden belli değil mi mutfağı çok sevdiğimi?
Evet.
Buna takılacak. Efendim Zeynep Birinci bana bir gün bir küstü. Hatırlarsın Yaren'de siz barıştırdınız beni. Sen ve sevgili Hülya Polat barıştırdı. Bir buçuk sene benimle konuşmadı. Neden biliyor musunuz? Ee, bir bayram anonsu istedim. Mavi Karadeniz'de yayınlayacağım. Dedim ki ya keşke dedim biraz dedim hani e, uzak çekseydin dedim. Vay sen bana e, kilolu dedin diye. Bir buçuk sene konuşmadı benimle. Aslında Zeynep kilolu diyorsun ya, sana o kilo o kadar güzel yakışıyor ki. Anam Gamze'yi gördüm ne kadar çirkinmişsin.
Gamze'yi hiç söylemeyeyim burada.
Gelecek.
Yok, yine de güzel de ama kilolu halı daha felaket güzeldi
Yok uçacak, yok konacak.
Çok güzeldi.
yani şimdikine nazaran.
Beni şimdi diyor ki yengesi için, benim hanım için, yani yengem diyor e, ameliyat olsun diyor. E, benim karı çirkinleşirse boşarım ben onu.
Olur mu öyle şey?
E ben ama kilo bazen de
Senden güzel olacak diye kıskanıyorsun.
bak oradan laf sokuyor. Bak bak. Şimdi e, özellikle sevgili kardeşim ne konuşacağız dedi. Daha üstünün başında hazırla, yani daha hazır değiller şu an.
Şu anda zaten hazırlık aşamasındayız. Masalar ayarlanacak. Daha çok işimiz var.
Yani biraz sonra dünya güzel olacak ama böyle çok daha güzelsin, söyleyeyim sana.
Akşama teşekkür ederim. Sağ olasın.
E, kırmadığın için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim.
Peki orada o zaman şöyle bir şey der misin e, buradan ekrana? Bundan sonra biz de Karadeniz Web T V seyrediyoruz diye.
Hı. Biz de Web T V seyrediyoruz tabii ki de.
İşte bu. İşte bu. Siz de gelin gelin seyredin. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ettim. Sağ ol.
Alayım mı zayıf çıtırı?
Alabilirsiniz. Zayıf ve güzel çıtırı.
Efendim, alabilir miyim sizleri?
Uçarım diye.